Hello everybody.
Sizin gibi torunun
Bugün sizlerle birlikte göndermemi attığım o oylama sonucunda yaptığınız o seriyi başlatıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Kas yapma simülatör en çok çıkmıştı. Evet, şu an ona başlıyoruz. Yanımızda tabii ki de oyun dünyası var.
Merhaba arkadaşlar.
Ve
Orospu evladı! Orospu evladı öl! Orospu evladı öl!
hesabında.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yine.
Evet, hemen kas yapıyoruz, başlıyoruz. Sat yerine gidelim. Canımız azalıyor. Burada o zaman. <laughs> Devam gelmesi için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmanız yeterlidir.
Arkadaşlar, yorumlara yazın.
Yok.
O zaten cevaplar videoyu atar.
Çok kişi kesinlikle izlemez. Çünkü benim uzun videolarımı çok kişi izlemiyor.
Benim bir tane videom çok komik olduğu için 500 kişi izledi.
Ebenin amı.
Zaten patates sevmeyenler belli.
Öyle deme.
Satın ala bakayım ne var.
O ağırlıklar.
15. Fare aldım ben.
Bende ondan daha fazlası var. Evet.
Oha, çok fazlası. Biraz bekleseydin ya beni.
Ama benim şeyim 300. Ya bu ne yapıyor? Kas yaparken uzak vuruyor sanki. Oyunda o kadar büyük birisi var ki. Arkadaşlar, kendimizi göremiyoruz. O kadar.
Evet, iskelet oldum ben.
Ben buradayım. Bak.
Ben iskelet oldum. Ve çok kasıyor.
Aa, ben kendimi yaptım. Bak. Ben kendimi düzelttim. Hayırdır lan, az önce bana ulaşıyordun. Böyle ölürsün işte.
Şöhret değil.
Evet arkadaşlar, çok güçlüyüz.
Yok.
Vücut değiştirme diye bir şey var. Oha, 2 milyon.
<laughs>
Ne kadar komik.
Genetik diye bir şey var. Yetişkin. Yetişkin diye bir şey aldım. Oha, uzadım.
100 oldu.
Bir daha yapalım.
Aa, bana bak. Arkadaşlar, vallahi ben bu oyunu oynarım. Güzelmiş. Hayırdır oğlum sen? Gelmiş bana yazılar yazıyor. Belarusça mıdır nedir?
Belarusça bir dil biliyorsunuz değil mi?
Merhaba, benim adım
Orospu evladı.
Hemen yanına geliyorum.
Ama Belarusça diye bir şey var.
Aynen aynen. Aynen.
Ama benim adım da Belarus.
Aa, Patates Bey açığa çıkmışsın. Düzgünsün artık.
Oğlum bu ne lan amına?
Yuuu, orospu evladı. Orospu evladı öl. Orospu evladı öl.
Adam öldü amına koyayım.
Aa, kim öldürdü acaba Patates Bey ya? Şaka şaka. Tamam, yapmıyoruz. Hayır, dövülüyorum. İntikamını aldı. Olamaz.
O benim arkadaşım.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ya
Bu arada ben nerede yapıyorum? Lan! Beleş. Bu arada
kası uzayda yapıyoruz.
hiç kimse beni öldüremez burada. Çok şanslıyım. Baga bak.
Ama
Ama sata basacağım illa ki.
vallahi ben bir güzel mi güzel yapıyorum.
Ya bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!
Kastı. Mellem.
Bakalım ne alacağım.
Evet. Aa, bana.
Hack deleted mi? Bir dakika dur. Hack deleted. Your the teleportation.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda neler oluyor.
Seni hiç alakadar etmez.
Bir dakika dur. What?
Sizin gibi torunun.
Beni birisi kicklemiş falan filan.
Veya sana oyuna birisi girmiş.
Hack falan yazıyordu.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hack falan yazıyordu. Kesin birisi oyunuma başka bir oyuna girdi. O yüzden ben de oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bununla ilgili bir konuşma yapacağım. Şu anlık bir şey yapamayacağım. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Siktir git amına koyayım.
Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun? Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım.